Ece, tatlım. Sürpriz.
Ne yapıyorsun sen burada?
Vallahi seni kıramadım. Hiç değilse uğrayayım, hediyeni vereyim dedim.
Merhaba. Figen'di değil mi?
Evet, Keremcan. Ne haber? Ne haber Mustafa?
Siz tanışıyor musunuz?
Tabii canım, arkadaşımız.
Kuzeni değil miydi?
Yani kuzenden öte arkadaşız biz. Değil mi Ece? Sen de Müge'sin herhalde. Ece anlata anlata bitiremiyor seni. Niye öyle bakıyorsun canım? Yani kötülüğüne değil. At çiftliğine gitmişsiniz galiba. Onu anlattı. Ben de seni görünce hemen anladım. Hislerim çok kuvvetlidir de.
Figen, bir baksana.
Vallahi tatlım hiç vaktim yok. Ben hediyeni verip gideceğim. Al bakalım. Umarım beğenirsin. Geçen hafta Cannes'dan senin için almıştım.
Teşekkür ederim. Geç kalma sen o zaman.
Aa, aç ama önce.
Bir versene ya. Ay, ay harika. Ay yıkılıyor bu ya.
Çok güzelmiş.
Doğum günün kutlu olsun prenses. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz Mustafa.
Güle güle kullan.